Dört Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. Geldik terazilere ve yükselen teraziler. Bakalım sizlerde bu hafta durumlar ne? Evet, evliliği olanlar, aşk hayatında artık böyle mutlu olmak isteyenler, eski sevgiliden geri dönüş bekleyenler, sizlerde durumlar neymiş? Hemen şöyle kartları da sizler için yorumlamış olalım. Evet. Şimdi bir haber bekliyoruz. Eski sevgiliden bir haber bekleyenler, olumlu haberler alacaksınız ama burada doğru kararı vermeniz gerekiyor. Gerçekten bundan sonraki süreçte alma verme dengesini bozmamanız gerek. Yani artık bırakın karşı taraf sizin için çabalasın. Siz biraz daha kendinizi geriye almanız gerekiyor. Özellikle evlenme teklifleri alabileceğiniz bir hafta gibi duruyor. İlişkilerimizin bir sonraki adıma ilerleyebileceği bir dönem. Evliliklerde bu hafta sıkıntılar yok ama o dengeyi koruyabildiğiniz sürece gayet güzel gidecek bir hafta gibi duruyor. Teraziler bu hafta nefes alabilirler. Gayet hayatlarında şu an aşk hayatıyla ilgili sorun yaşamayacakları bir dönem. Ama yeni aşk bekleyenlere de maalesef yeni aşk yok. Ama bu olmayacağı anlamına mı gelir? Siz böyle devam edin. Aldığınız kararlardan vazgeçmeyin. Duruşunuz her zaman böyle olduğu sürece en doğru yolu bulacaksınız ve o enerjiyi de zaten çekeceğinizi, doğru insanları hayatınıza çekeceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.